Evet gençler, merhaba. Değerli hocam merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsın? İyi misin? Renkler de iştah açıcı.
Evet, evet. Renkler de gerçekten iştah açıcı olduğu için.
Bizim yaptığımız her iş birinci sınıf olur. Birinci sınıf kaliteli işler yaparız. Buraya bakın, not verin.
Çok güzel, biz çok beğendik, gezdik içeriği de. Çok da güzel ilgileniyorlar. Çok teşekkür ederiz.
İnsanın çocuk olası geliyor. Pırıl pırıl bak, renginden, jalüzisinden her şey tertemiz, pırıl pırıl.